Merhaba arkadaşlar. Şimdi jandarma astsubaylık için inşallah sesim geliyordur. Şuradan kartsız işlemler diyoruz. Basıyoruz. Gerçi girişe basıyormuşuz. Kafam durdu ya. Buradan devam diyoruz. Buradan fatura ve ödemeler kısmına basıyoruz. Buradan eğitim sınavdan çıkmıyor. Diğer ödemeler kısmına basıyoruz. Jandarmada eğitim ve sınav ödemeleri demiş ama oradan çıkmıyor. Diğer ödemelerde de ilk sayfada gelmiyor. Sonraki sayfa diyoruz. Burada bakın hemen şu kısımda Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi diyor. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra cep telefon numaranız. Bundan sonra da TC kimliğinizi giriyorsunuz. Zaten orada astsubay adımları diyor. Ondan sonra da onaylıyorsunuz. Yani parayı yatırıyorsunuz. Onay veriyorsunuz yatırdığınız 500 TL'ye. İşlem tamamlanmış oluyor. Yani ben yatırmayacağım için burada bu aşamada dönüyoruz. Buradan başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.